Merhaba arkadaşlar. Bugün Sarı Konak çiftliğine geldik ve yumurta toplayacağız. Ay. Buraya gidiyoruz. Aşağı bak. Yok.
Ben de toplamak istiyorum.
Tut, dikkat et, tut, dikkat et.
Ben uzaklardan buldum burada.
Ben de toplamak istiyorum. Şuraya koyalım. Herkes alsın ben. Ben buraya bakacağım.
Orada, orada yok.
Oy açıl.
Gelin burada var. Bir tane ben toplamak istiyorum. Bir tane getirmek istiyorum.
Gel Defne. Burada var. Bekle. Aldım ben.
Orada var.
Aldım. Bekle bekle. Merhaba arkadaşım. Anne burada bir tane. Gel bunu da al bir tanesini.
Ben alayım ben alayım.
Şöyle geç.
İki oldu.
Nasıl geçiyorsunuz kız?
Ben çok başka yok başka.
Ben alayım bir tane. Şu ikisini ben alayım. Onu götürürüm sonra.
Ben bunları tane şöyle de.
İki tane şunu vereyim. Ay düşüyordum. Yok yok.
Bak burada yok. Yok.
Başka yok herhalde.
Bilmiyorum.
Değil mi?
Bunu almasaydınız ya.
Tamam başka yok, bu kadar. Bir kartta taşıyayım.
Kıyılmasın. Burada kirli suya bulatmak istemem.
Ay. Verin.